Merhaba arkadaşlar. Barbie Hira Oyunevi'nden sevgilerle. Bugün size bahçıvan kıyafetini tanıtacağız. Ama ondan önce, daha önce e, atlı Barbie setimiz vardı. Bir onu şöyle bir gösterelim istedik. Gördüğünüz gibi atımız çok mu çok güzel değil mi Hira?
Evet.
Bakın, ay düşürdük. Biz bunu yaklaşık iki yıldır falan kullanıyoruz. Yeleleri.
Canım atayım benim.
Evet, bu e, özel bir setti arkadaşlar. Bu Barbie bu atı kumanda edebiliyor. Şu anda bunu göstermeyeceğiz ama bir ara bunu da gösterelim. Buradaki kolyesine uzunca basıyoruz. Ve daha sonra atın başındaki saç kısmına basıyoruz. Ve atımız yürümeye başlıyor.
Benim atım.
Evet.
Benim atım açacak.
Ee, Barbie kolunu kaldırdığında yürüyordu. Hangi kolu, öbür kolu mu? Bakın. Ve durdurmak için e, elini indirdi. Ve hop düştü burada.
<laughs> Benim ayağıma düştü.
Çünkü dar bir alan. Evet, dar bir alanda çekim yaptığımız için şu anda. Evet, gördüğünüz gibi şahane bir setti.
Anne bana ver.
Evet, ama bugün şu anda tanıtacağımız bahçıvan kıyafeti.
Abi bana ver.
Hira dayanamayıp bizden önce bunu açtı, yırttı şuralarını. Harika bir havucu var. Özellikle bunu almayı çok istedim. Yarın uğrayıp size başka kıyafetler de alıp tanıtacağım. Ee, yavaşça açalım. Bu setten arkadaşlar bir bot, e, pantolon tight, havuç ve tişört çıkıyor. Şimdi Barbie'mize bunları giydireceğiz. Bir saniye sizi bekleteceğim ben. Arkadaşlar bu Barbie'mizde normalde siyah botları var. Hira onu çıkarmış bugün. Ben de çekim için bulmadım açıkçası. Nasıl olsa botları giydireceğiz.
Annem işe gitti açar. Gel ben de yuttum.
Bu Barbie'de sevmediğim tek bir yön var arkadaşlar. Pembe bacakları. Yani tenini pembe yapmışlar. Bu yüzden mesela bir elbise giydiremiyoruz bu Barbie'ye. Keşke bunu tight olarak yapsalardı. Şimdi bak bahçıvan kıyafetini. Hoş at resmi de var. Bakın yani hani ata binerken de giyebilir gibisinden. Bence giyebilir. Şık bir kıyafet. Hemen durdurup giydiriyorum size. Evet arkadaşlar, daha demin söylemek istediğim. E, bakın teni böyle, yani tight şeklinde teni var. Bu pembe çıkmıyor, boya gibi. Evet, çok mutluyum. Havucu yetiştirdim diyor Barbie bize. Pantolonunu da giydirelim bu Barbie'ye. Bir de başka bir Barbie'ye giydirelim.
Atımızı eğdik bu arada. Gördüğünüz gibi. Ee, Barbie'nin tek bir kol hareketiyle kaldırıyor kafasını. Bir daha kaldırdığımızda yürüyor. Ve durdurdum. Yani şuradan gösteriyorum. Hop, gene düşürdük. <laughs> Evet arkadaşlar, demek istediğimiz buydu. Gördüğünüz gibi bunun ten rengi, bununkisi pembe tayt gibi. Hemen e, taytını da giydirelim. Bakalım nasıl duruyormuş. Evet Hira, ben çok sevindim.
Beni de bak.
Çünkü bu Barbie'mize çok kıyafet giydiremiyoruz açıkçası. Şimdi botunu ve çok güzel oldu.
Anne bana bak.
Evet Hira, senin için bir havuç yetiştirdim. Şuradan.
Shut up. This
Aha, çok güzel oldu. Bunu oyuncaklarımızla da evde koyun. Hiracığım. Hira, Barbie'ni alır mısın? Barbie, öbür Barbie. Yerdeki Barbie. Hiracığım, merhaba canım.
Anne bu benim.
Bana havuç yetiştirmişsin. Teşekkür ederim Barbie. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Kedi yakayı.